Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çok güzel bir tarifle geldim. Karaköy poğaça yapacağım arkadaşlar. Şöyle malzemelerimi yanıma aldım. Şöyle öncelikle bir çay bardağı oda ısısındaki ılık suyumu leğenime ekliyorum. İçine hemen bir paket kuru mayamı da ekliyorum. Şöyle, pardon, yaş mayamı. Dileyen kuru maya da kullanabilir. Ben yaş maya kullanıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı şekerimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Şöyle şurada iki tane yumurtamız var. Yumurtamızın bir tanesini üzeri için ayırıyorum. Bir yumurta ve iki akı içine koyuyorum. Şöyle şurada iki yüz elli gram margarin veya tereyağı, hangisini kullanıyorsanız şöyle onu da leğenime ekliyorum hemen. Şöyle güzelce gördüğünüz gibi oda ısısında krema gibi olmuş. Şöyle güzelce bir yoğuralım. Yanıma unumu eledim aldım. üç buçuk bardak. Bakalım ne kadar gidecek. Hakiki pastane poğaçası arkadaşlar. Çok lezzetli. Dileyen bu aşamada çay kaşığının ucuyla mahlep de ekleyebilir. Ben sade yapmak istedim. Şöyle unumu yavaş yavaş şöyle hepsini birden değil de yavaş yavaş ekliyorum. Gerçekten çok güzel bir tarif. Böyle çayınızın yanına güzelce kahvaltılarda tüketebileceğiniz çok güzel bir tarif arkadaşlar. Unumun hepsini alacak. Hepsini boşaltıyorum. Evet, hamurumu yoğurdum. Şöyle gördüğünüz gibi ele yapışan bir hamur olacak arkadaşlar. Şöyle hemen masama şöyle bir miktar un serpip şöyle hamurumu masama alıyorum. Çok sert bir hamur olmuyor. Böyle ele yapışan hafif.
Şöyle masamdaki şöyle unlarımı da toparlayayım. Hiç bekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Bu aşamada mayalandırma da yapmıyoruz. Şöyle hemen şöyle bezeleri ayırıyorum. Şöyle göz kararı küçükten büyüğe. Şöyle arkadaşlar. Güzelce sıkıca tutalım bezelerimizi. Evet, bezelerimi hazırladım. Hemen şöyle tepsimin içerisine hiç bekleme yapmadan yerleştiriyorum. Şöyle araları açık olacak şekilde şöyle aralarını ayıralım. Şimdi bu şekilde üzerini kapatıp bir on beş dakika bekletiyorum. Hemen şöyle dinlenen hamurlarımı şöyle şekillendirelim arkadaşlar. Ben sade yapacağım için şöyle sadece şöyle elimle hafif yaslatıyorum. Peynirli yapmak isterseniz arasına peynir de koyup kapatabilirsiniz. Ama ben sade yapacağım bugün de. Fırınımı da yüz derece açtım arkadaşlar. yüz derecelik fırında mayalandıracağım. Mayalandıktan sonra yüz doksan dereceye çekip pişmeye bırakacağım. Çok güzel yumuşacık bir hamur. Şöyle her tarafını aynı kalınlıkta basalım ki bir tarafı ince bir tarafı kalın olmasın. Hemen bunun yumurtasını süreceğim arkadaşlar. Hiç bekleme yapmıyorum. Direkt yumurtasını sürüp mayalanmaya bırakacağım.
Hepsi aynı oldu. Hemen şurada bir tane yumurta ayırmıştık. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şu her tarafına gelecek şekilde güzelce sürelim. Gerçekten çok pratik. Mayalanmasını beklemek yok arkadaşlar. Fırında mayalandırıp hemen pişiriyorsunuz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde güzelce sürelim. Bu şekilde yumurta kokuyor diyen arkadaşlarımız varsa arkadaşlar içine bir tatlı kaşığı süt veya da bir çay kaşığı pekmez de katabilir. O da çok güzel nar gibi kızartıyor. Bir de yumurtanın kokusunu alıyor. Ben genelde pekmez de kullanıyorum. Çünkü benim çocuklarım da yumurta koktuğu zaman yemiyorlar. Şöyle güzelce sürelim. Bir tane yumurtamız da tam geldi. Şöyle kalanı da her tarafına sürelim. Hemen şöyle çatalla şöyle artı şeklini veriyoruz arkadaşlar. Şöyle Karaköy poğaçanın olmazsa olmaz şekli. Dileyen bu aşamada susam da serpebilir. Ben şöyle sade klasik olarak bırakacağım. Evet, bu şekilde fırınıma mayalanması için bırakıyorum. Evet arkadaşlar, poğaçalarım çok güzel bir şekilde pişti. Böyle oda ısısına geldi. Şöyle hemen yakından size göstereyim nasıl güzel görünüyor, görüyorsunuz. Altı üstü nar gibi kızarmış. Yumuşacık. Gerçek hakiki Karaköy poğaça arkadaşlar. Şöyle bir de böyle içini göstereyim. Gerçekten çok lezzetli.
İçi pamuk gibi yumuşacık. Daha buharı çıkıyor gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir tarif arkadaşlar. Kahvaltına, beş çaylarına, çocuklarınızın beslenmesine bence yapıp deneyin. Bugünkü tarifimin de bugünkü videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip beğeni yapmayı, küçücük de olsa yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.